Bak yazıyorum ben de kalem elimde, en sert pedalım yüzüne vuracağım bak. Dökeceğim kanlarını ortadan ziya olacağım. Ben rankımı kasarım bak, en üstte kemer belimde. Götü yiyen varsa gelir al benimle. Gelse hepiniz serseriler dizilir karşıma tak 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 tararım ortalığı ne kadar çıkarım. Volkan asla yıkılmaz, içinizde patlayacağım. Benim adımdır mahlasım da budur be. Bak taradım ortalığı çıkıyorum ben en zirveye. Yıkılmaz bir kale gibi yüzüne vurunca dişlerini alacaksın. Nereye? Hadi gidelim seninle, ben en güzeli seni alıp mezara koyacağım, üstüne iki toprak. Bak yanıyorum, dumanımı yüzüne vuruyorum. Her zaman asfalttadır adım benim, yakıyorum benzini döküyorum şarabı. Bak artık param çok, durmayacağım, parayı yapacağım, yüzüne de vuracağım. Siktir git, istediğin yerde ben olacağım. Beni arzula, kaleminle karzula. Bak senin gibi bir şıllık içine hale geldim. Ben yapmayacağım bunu, kendime yapmayacağım. En başta ben duracağım, yüzüne de vuracağım. Alacağım dişlerini döküp sana vuracağım. Hadi gidiyorum, burada ben duracağım.